Bugün bir seyahat tur acentelerini inceleyeceğiz. Elimizde on tane pilot sitemiz var. Hepsini burada açtık. Ee, incelemeye başlamadan önce sitelerimizi belirledik. En çok tıklanandan en az tıklanana göre bir kriter ayarladıktan sonra on tane sitemizi belirledik. Ee, belirledikten sonra bir kriter belirlememiz gerekiyor elimizde siteleri inceleyebilmemiz için. İlk olarak kriterlerimize başlayalım. Sizce hangisi olmalı kriterlerimizde?
Ee, Benim gireceğim bir sitede hani bir seyahat sitesinde öncelikle kullanım kolaylığı olması gerekiyor.
Kullanım kolaylığı.
Hani mesela basit bir arayüz, ben mesela uçak biletini bir hemen direkt görmek isterim.
Menüler, menülerin hemen erişebilecek şekilde olmalıdır.
Menüler, hı hı, aynı şekilde. Evet.
Tasarım iyi olmalıdır.
Tasarımını.
Renkler.
İkinci kritere tasarım yazıyorum.
İşte bu tasarım içinde banner, renkler, e, yerleşimi falan dikkat ol- dikkat edilmiş olması lazım.
Mesela sitenin yüklenimindeki, kullanımındaki hız, başarı. Ben eli, e, siteye girdikten sonra ne derece istediğimi yapabiliyorum. E, turlara girebiliyor muyum?
Evet.
Bunlar.
Bir sonraki
İlk kriterimiz kullanım kolaylığı.
Bakalım.
kullanım kolaylığı.
Kullanım kolaylığına bakıyoruz.
Yani şu anda ilk açılışta güzel gibi gözüktü gözüme benim. Hani göze göze hitap ediyor.
Tasarım olarak. Online bilete tıklar mısın?
Bilet satışı falan var bak alt tarafta.
Oraya değil, altına. Hı.
Hmm, baksana tarih falan seçiyorsun.
Hmm. Kendi içinde hareket edebiliyor. Yani aradıklarımızın hepsi bir arada. Farklı sitelere yönlendiremiyoruz.
Aynen.
Yedinci kriterimizi
O zaman yedinci kriter.
Tamam.
tik koyuyorum.
Hmm, kişi aradığında bulabiliyor kolaylıkla. Hani gayet
Ara kullanım kolaylığı.
Sigorta. Evet. Bak burada Türkçe İngilizce diye ayırmış hani tur dil
dil seçeneği.
Hmm, dil seçenekleri de güzel.
seçeneği. Evet.
Şey de güzel. Kullanıcı hani basit bir arayüz.
Basit bir
Kimse
Evet.
arayüz.
kafası karışmaz.
Evet.
Burada kısa yol olarak verilmiş hani şu şey bilet satın al, rezervasyon.
Hmm, rezervasyon.
Arka plan çok hareketli olduğu için dikkat çekiyor.
Evet. Logo. Çok dikkatimi çekti benim logo.
Evet.
Böyle ne bileyim <laughs> yazı tipi falan. Hiç.
Logo çok silik değil mi böyle?
Evet.
Hı hı. Çözünürlüğü de iyi değil.
Hı hı. Evet. Bir yerden sanki kopyala yapıştır yapılmış.
Resmen. Arka planın da sürekli değişmesi e, sayfayı
Evet.
Dikkat dağıtıyor.
dikkatini dağıtıyor insanın.
Hı.
Ortada jQuery kullanımı güzel.
Ama keşke jQuery kullanılmış ama hani kendi hareket ediyor ya. Kullanıcı hareket ettirseydi daha iyi olur. Şimdi oy oy menüler niye o kadar küçük küçük yapılmış?
Hmm. Çok küçük ve çok karışık geldi bana.
Tasarım. Hı-hı.
Hmm.
Evet.
Çok fazla resim var. Çok küçük resimler.
Evet, logo güzel bence. Hani tat
Evet, yapılmış.
e, güvenilirlikte hani kullanıcı girişi falan var. O şey yeniliyor.
Üye girişi
Hı
Evet, üye
var.
hı.
girişi, güvenilir.
Yeni.
Biraz güvenilirlik yapmış olabilir.
Bir de şurada herhalde her gün mesela aranacak bir numara bırakmışlar. O da ciddiyeti gösterir.
Hmm.
Müşteri hizmetleri var.
Evet.
Evet.
Ee, hızlı nasıl hızlı?
Sitemiz gayet hızlı. Açar açmaz geldi. Ee, kolaylığı açısından güzel bir site. Ee, şey banner'ı biraz küçük olmuş. Direkt gözüme çarptı. Ama şeyi çok güzel değil mi?
Tasarım. Müşteriyi memnun eder bu.
Evet.
Tıklayın, biz sizi arayalım. Kontör olmayanlar için.
Oo. <laughs> Tam öğrenci işi.
Aynen.
Çağrı merkezi var yine aynı şekilde. Günün her saatinde zannedersem.
O zaman
Bunu yok.
Arama butonu yok mesela burada.
ya şey olarak yapmışlar galiba. Hani tur tatil planla da otel ara, tur ara falan. Hani aramayı böyle yapmışlar.
Hmm.
Daha detaylı bir şekilde.
Hmm.
Hani şeydeki.
Site içi arama yok ama tatilde arama var.
Hı hı.
Ama güzel. Ben beğendim arka planı.
Arka planın soluk olması bu ortaya dikkat çekiyor. O yüzden burası e, bence güzel olmuş, arka planın soluk olması.
Evet.
Tasarım tamamdır diyorsunuz. Banner nasıl?
Üstte menüler, menüler var. Logosu güzel.
Şu kalabalık sanki ya banner biraz.
Logosu güzel. Ya dikkat etmiş.
Tamam.
on yedi Nisan bin dokuz yüz altmıştan beri.
Evet. on yedi Nisan. Hmm.
Ay bak bak şu an dik, direkt dikkatimi çekti de on yedi Nisan bin dokuz yüz seksenden itibaren demiş. Telefon numarasının sonunda on yedi seksen var.
Aa,
<laughs> Direkt.
Takıntılı insanlar.
Ee, şu güzel koymuşlar ama hani çok fazla olmuş, geniş olmuş.
Geniş. Hmm.
evet, banner kısmı neresini
Hmm.
Kesin benimseyen.
sunmak için çalışıyoruz. Aşağıda destek aldığı ve kullandığı siteleri yazmış. Bunların başında TÜRSAB gelmesi, bilet market gelmesi, otel market gelmesi, bunları kullandığını ifade ediyor bize.
Hı hı.
Müşteri memnun eder mi işte?
Der ki.
Eder.
Baksana burada oteller arasında hani foto, ot- otellerin fotoğrafları da var.
Ama sen bunu nereden görüyorsun? Otel marketten görüyorsun.
Oo, çok karıştı resmen.
Savtur'dan görmüyorsun.
Bu da kullanım kolay olduğunu şey yapamaz yani standart bir kullanıcı.
Evet. Ve aynı sayfada açıyor. Aynı farklı
Şimdi ana sayfaya
Farklı sürekli farklı sayfada açıyor.
sayfadaysa evet.
Saltur'un herhalde sanırsam tek bir ana sayfası var.
Tek bir ana sayfası var.
<laughs> Başka bir şey yok.
Sürekli diğer sayfalara yönleniyor.
Direkt link vermiş.
E, şunları gitsene Ayşegül, en üstte yurt içi yurt dışı onlara. Hı hı.
Şunlar mı?
Bakalım hemen yükleniyor mu? Hızlı yükleniyor kullanım.
Yükleniyor.
o zaman
Bu canlı destek paneli derken acaba uzaktan bir canlı destek mi var yoksa
Can destek M S N'den üzerinden bağlanıyordu sanırım.
hani e, görüntülü konuşmada var mı?
Tıkla bakalım.
Şu anda
Güncel de değil. Yönetim alanına bir uzman değil.
Güncel.
Eksen Turizm.
Evet. Eksen Turizm.
Bu ne?
Hmm.
Log
Çözünürlüğü düşük öğeler kullanmış. Direkt gözüme o battı benim.
Benim de logo direkt hani şey oldu. O dünyanın konulması ve eksen şeklinde hani o ortadan geçirmesi güzel düşünülmüş logo.
Logo tasarımı güzel.
Hmm.
Şu üsttekiler de güzel.
Evet, menüler falan da güzel.
Ama şu var.
Tatil, hani seyahatle alakalı oldu belli oluyor yani.
He. Yok, ben zannettim buradakilerin aynısı burada da var.
Hmm, aynısı değil. Hmm.
Projelerimiz derken
Projeleriniz mi varmış sizin?
burada ziyaretçi defteri de var güzel ama proje eklenmemiş.
Vay vay vay. Bir firma, bir seyahat acentesi nasıl bir proje yapabilir ki?
Menüler güzel.
Yapıyormuş.
Belki desteklediği projeleri falan koyacaklardır mantıklı.
Olabilir. Güncel bir kere baksana.
Sponsor olmuş.
Bence banner'ın tasarımı güzel.
Arka planda güzel olmuş bulutlar falan.
Hmm. Her şey var içinde. Şuraya bak. Manevi, <laughs> maddi.
Mesela bu linklerin farklı olması, renklerin farklı olması bence güzel olmuş.
Evet, üye olun var, giriş var.
Hmm. Bakalım.
Özel jet var, uçak bileti var.
Müşteri hizmetleri var.
Vay vay.
Bu demek.
Demek ki bu burjuva kesime hitap ediyor.
Bayağı bir hmm,
Dur bakayım.
özel jet bile kiralıyorsunuz.
Vay be.
İndirimli bilet de varsa tamam, tüm kesimler diyeceğim de.
Uçak, uçak biletine tıklayınca ne oluyor?
Uçak bilet. Şu, şu video neyin nesi ya?
Bir tanıtım videosu gibi herhalde.
Bakalım.
Nasıl kullanılacağını.